Bu adam beni öldürdü. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber Among Us oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak? Neler olacak? Komik anlar olacak mı? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Şimdi başlatıyorum.
Evet zaten çıktım abi.
Ahmet, Tuğba nerede?
Eray diyor. Eray kim? Bizim Eray değil değil mi? Yok.
Ahmet, Tuğba nerede?
Yok.
Tuğba.
Bırak atma, bizim Eray değil o.
Değil mi?
Ahmet, Tuğba nerede?
Tamam.
Sana bakayım.
Başlatma Burak. Tuğba'yı alalım. Burak başlatma Burak.
Tamam.
Burak. Eray bizim Eray mı?
Yok.
Ya. Aa, voll schön. Gel bir bakayım. Aa, voll schön.
Adam bırakmadım lan Burak.
Hast du Du wolltest eigentlich jetzt
<laughs>
Ha.
machen.
Adam bırakmadı. Hadi hadi duruyor.
Der liebt ja Kinderriegel.
Ya galiba gelmeyecek ha? Tuğba.
Hm? Der liebt ja Kinderriegel.
Tuğba galiba gelmeyecek. Ahmet gelsin bari ya. Boş verin Tuğba şimdi gelmiyorsa.
Tamam.
Bekleyelim, gelir şimdi belki.
Yok galiba gelmeyecek. O kediye bakıyor. Bak attı. Başlattı.
Başladık. Ablam şimdi geliyor. Neyse.
Gelsin beklesin abi. PC başından niye kalkıyor ki?
Ekstra birkaç kişi atmıştım.
Geldir yok. Kaç kişi attı? <laughs> Herkese kavga edip edip attı ya.
Hemen başlayacağız. Arkadaş 2 dakika
Adama diyoruz gidiyoruz Maraş doldurması yapmaya hala diyor. Bakalım şuna bir bakalım. Sesini kısalım şöyle, bunu da yaptık tamam. İnşallah bu ikisi değildir. Bakalım bizi burada dondurma yapacaklar ama. Beraber takılıyoruz ama bu adam beni öldürdü. Abi beni öldürdüler ya Ahmet. Bas üzerime bas. Roles'e verin abi, Roles. Dolar mi? Roles mi? Adam gözünüzün önünde öldürdü. Kimse görmedi mi?
Şu an oynuyor musunuz?
Evet.
Tamam, ben geliyorum o zaman.
Atalım şunu.
Nisa da gitti. Bir tanesi de Nisa'ydı herhalde.
Bilmiyorum.
Direkt düştü. O da gitti.
O da gitti.
Az adam kaldı o zaman.
Burak acaba küfür ettiği için mi?
Ne dedi ki Burak? Burak niye adamlara küfür ediyorsun ya?
Atın şunu.
Oha.
Evet, Sinan da çıktı.
O zaman bu el böyle biter. <laughs> Tuğba'yı çağır, Tuğba'yı.
<laughs> Burada da gitti. Bu ne biçim belli hepsi. Aa! Bir daha var.
Oha. Ebru?
Efendim?
Sen misin sinsi? Hemen kendini söyle.
Yok, ben değilim.
Harbiden mi?
Harbiden değilim.
Tamam, bu değilse o zaman kim Ahmet? Ahmet o adamdan uzak dur. O adamlar hepsi Almancayı çözmüş galiba. Burak. Adamlar hepsi Almancayı çözmüş. Bari ben de görev yapayım ya, ne yapayım? Görmüşken.
Bu adam kesin.
Çok basit görevler var. Bu ne böyle?
Görevler hep basit.
Baya baya basit görevler. Neredeyse çoğunu bitirdim.
Hı.
Bunu da bitirdik.
Bu beni. Ben öldüm.
O zaman Ahmet sen değilsen o adam. Zaten bu görevde bitmesi gerek hemen.
Tamam.
Umut değilse o adam. Z su.
Tamam Zeus'u atalım. Burak olsa bile ben Burak'ı atmak istemem.
Niye?
Bilmiyorum.
Sanki Ahmet sensin de neyse.
Ben Ebru ablam yanındaydım. Sonra Ebru ablam yanından uzaklaştım. Security'ye doğru. Oradan kameraya baktım.
Ahmet değil.
Sonra bir baktım Ebru ablam diyor ben öldüm.
Ahmet benim yanımdaydı. Benimle birlikte hatta bir görevi yaptı. Değil. Yani öldü, o öldürseydi daha önceden öldürebilirdi.
Aynen. Ahmet de
Umut sen niye konuşmuyorsun ya?
Şu mü?
Z suyu fırlatın gitsin, uğraşmayın.
Tamam. Şey, Ahmet zaten impostor değil. Yanımdaydı. Beni öldürdü. Başka öldürebilirdi.
Adama dil geldi baksana. İnsan bir İngilizce yazmayı üşenir ya. Harbiden üşenir ya.
I think it's brown. Oh, that's why I voted for you. Na bak kazandı.
Oymuş.
Hı.
Tamam.
Hadi Tuğba'yı çağırın da bekleme yapmayalım. Hemen girelim.
Abla biliyor musun?
Bana şey yap, yani şey yapmaya dedi. Hani kesin ben değilim öbürünü atalım diye. Önce benim kanıma girmeye başladı adam.
Hı.
Gıcık.
Tuğba burada mısın? Abi 3 bölümdür Tuğba Tuğba diye sesleniyoruz ya.
Gençler ben bir tur daha oynayıp ondan sonra yavaştan yatağa gitmeyi planlıyorum.
Tamam.
Yarın iş vakti.
Tamamdır.
Bir tur daha oynayacak
Ich gucke.
vaktim var.
Der hat wieder angeschmissen, ne?
Çayı uçuruyorlar ya vallahi. İyi güzel. Bakalım ne olacak.
Eski şifre.
Burak burayı doldurmaya başla kardeşim.
Tuba abla şifre HBG KXQ.
Ya girdim ben.
Komik o kafandaki neydi az önce? <laughs> Ben artık bir polis oldum.
Hmm.
Bundan sonra bana inanın. Çünkü ben polisim.
He. Polis de beni öldürmüştü ya.
Polis seni sevmem.
Artık ben bir polisim. Bana inanacaksınız. Açtı mı Burak? Haydi. Haydi bismillah.
Açtım açtım.
Hemen başla, tamam mı? Başlat. Dur.
Var.
Ahmet var mı? Tamam başlat.
Varım varım.
Abi gelen isimlere bak ya.
Tamam, var o. O birisi.
Little Tom nedir? <laughs>
Başlatın abi.
Hiçbir şey imposter olmayacağım ben.
Evet arkadaşlar, katil benim ve neler yapacağımızı iyi görün. Adamların resmen içinden geçeceğiz. Umarım geçeceğiz adamların içinden. Bakalım neler neler yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Bakalım. Ebru yavaş yavaş galiba adamları öldürmeye başlamıştır şimdiye. Bir iki kişiyiz. Gördüğünüz gibi.
Sen mi öldürdün? Miko abim ve Ebru ablam vardı.
Hayır, ben öldürmedim.
Miko abim ve Ebru ablam vardı yanımda.
Ahmet neredeydi?
Ben en son geldiğimde
Elektrik odasında görevimi yapıyordum.
Aa!
Ahmet yalnız.
Sonra görevi bitirdiğim anda
Ahmet yalnız sen olabilirsin. Yalnız sen olabilirsin.
Bence de Ahmet'ten şüpheleniyorum.
Biz geldik, ölünün üzerindeydin. Benle Ebru geldik, Ahmet ölünün üzerindeydi değil mi Ebru?
Evet. Evet, tam geliyorduk hem de.
Miko abim ve Ebru ablam.
Ben dedim kardeşim nasıl biz olalım?
Ölünün yanına varmadan.
Biz nasıl olalım?
Miko abim ve Ebru ablam.
Biz nasıl olalım? Bir söyle, biz nasıl olalım? Ya abi sensin işte, biz odaya girdik sensin.
İkinizden birisi görmesi olması lazım.
Adamın başında sen
Burak,
Ahmet
vardın.
Burak, Burak,
sensin bence de.
Ya bırak
Aa!
Burak.
adam, bırak Ahmet'e inanıyorsan bize ver kardeş.
Bana inan.
Bize ver kardeş adama inanıyorsan. Biz Ahmet'in odasına girdik, bir baktık Ahmet Ebru orada, ben baktım. İkisi de orada duruyor. Ama bir baktım Ahmet önümüzde adamı öldürdün. Ay ya öyle yapma Ahmet ya.
Miko abi sensin.
Nasıl ben olayım? Ebru ben miyim?
Bence Ahmet.
En son gelen ben değil miydim?
Hayır değil. Ya sen hatta benim arkamdaydın.
En son gelen bendim.
Olamaz.
Tuğ abla, Tuğ abla değil de şey. Abla
Hı.
Ben skip yapıyorum o zaman abi.
abi olabilir mi?
Ben Ahmet'e vereceğim çünkü ağır Ahmet'ten şüpheleniyorum.
Yok, en son ben geldim. Ebru en son odaya giren kimdi?
Bence
Ebru ablam ve Miko abi.
Sendin.
Burak bunlar ikisi impostor, suçu bana atmaya çalışıyorlar.
ben
En son odaya giren benim. Nasıl ben olayım?
Hayır.
Miko abiye versem.
Ya ilk başta Ahmet sen
Burak.
Ama önce
başlatmadın mı?
Bir dakika.
Burak.
Miko abime at.
Abla.
Oy genellikle
Burak en son odaya giren benim bak. En son odaya giren benim.
Abla. Miko abiye vereyim mi?
ver.
Abla.
Burak bence verme çünkü Miko benim arkamdaydı.
Nasıl olacak o zaman? Hadi söyle.
Ver.
Ahmet kusura bakma ben sana verdim.
Skip yaptılar. Aman bak bak Miko abi Burak.
Çünkü senden.
Miko abimden uzak dur, benimle beraber gel.
Tamam.
<laughs>
Ebru sen de benimle beraber gel. Bak bunların peşinden gidelim bakalım kimmiş.
Gel ben de seninle birlikte geleceğim.
Bunların peşinden gidelim bakalım kimmiş.
Evet.
Burak uzaklaş onlardan.
Hayır.
İkisi de impostor.
Hayır. Bir dakika, bir dakika uzaklaşmak.
Bakalım kimmiş.
Hayır değiliz.
Değiliz abi, değiliz, sensin.
Abi, bir dakika dinleyin.
Sensin abi.
Bir dakika dinleyin beni. Uzak durun benden. Ahmet'in yanında öldürsem %100 Ahmet öldürdü.
Ha, uzak durun, yaklaşmayın.
Ama bir şey olmazsa, ama bir şey
Tamam.
Tamam.
olmazsa o zaman Ahmet impostor değil.
Şimdi Ahmet öldürmez ki, bekler.
Ebru sen benimle gel Ebru. Sen benimle gel. Bunlar öldürmeyecek.
Tamam.
Belli. Yanıma gel.
Geliyor.
Ahmet, nerede
Bunlar öldürmeyecek.
Hı.
nerede kaldı?
Hı?
Nerede görevleri kaldı?
Burada.
Görev yok ki orada.
Kağıtları şey yapıyorum, çöpe atıyorum.
Ebru. Ebru. Alo.
Aa, efendim.
Alo. Halet.
Aa.
Gördüm.
Aa.
Sanki görmedim.
Bence Burak.
Aa. Burak. Nasıl
Aa,
Hayır.
hallettin lan adamı?
Ahmet gitti ya.
Hayır.
Adamı nasıl hallettin Burak?
Burak ilk.
Adamı gördün mü nasıl öldürdü ya?
Bir şey soracağım. Miko sen niye az önce hallet dedin?
E görmedin mi adamı nasıl halletti? Ebru kimdi orada öldüren?
Evet, Burak bence.
Öldüren Burak'tı, Burak.
Evet,
Ben Burak'a veriyorum. Ben Burak'a veriyorum.
ben de Burak'a veriyorum.
Ben kendi gözümle gördüm.
Sen niye az önce hallet dedin Miko? Hı? Az önce hallet demedin mi? Hallet dedin. Kime dedin onu?
Ben veriyorum. Ben veriyorum arkadaş.
Kime hallet dedin?
Ben Burak'a veriyorum.
Hayır. Katil sensin.
Ulan Ebru, ben Ebru'nun yanında ben
Hayır, Burak.
Katil sensin.
arkasına gidiyorum ya. Burak, Burak.
Tuğba abla kendi gözümle gördüm, inan bana.
Ya kız kendi gözüne görmüş ya diyorum Miko.
Hayır, katil Miko. Ne dersen de. Sen az önce
Nein,
Ya ama.
hallettin.
sabahtan beri benim yanımda.
Hallettim dedin.
Ya ben Burak'a
Hayır,
Kime dedin hallet?
veriyorum. Ben Burak'a verdim.
sabahtan beri benim yanımda gerçekten değil.
Ya bari tamam mı, öldürüyorsun ya da öldürtüyorsun, tamam mı?
Bence Burak.
Bari hallet deyip kendini ortaya çıkarma.
İsteyin ha isteyin ama ben ne yapayım?
Sensin. Sensin sen.
Hayır, bu Tuğba abla hallet demesi benim şeye.
Bir de yalan söyleyemiyor ya, çok kötüsün ya. Katil.
Hayır, Tuğba abla,
Işık kapandı onu hallet dedim ya, Allah Allah. Bir
Bence ikincisi
Tuğba
baktık Burak öldürdü.
de Ebru.
abla.
Bak ne dersen de Ebru'ya bence hallet dedi. Ebru da onu halletti.
Hayır, Tuğba abla hallet demesi.
Ebru'yu halletti. Ebru sensin katil. Sus sus sus.
Ne?
Sensin katil.
Vote atın artık, uzatmayın Tuğba'la, hadi ver.
Tuğba abla hallet demesi
Ver kime vereceksen.
Ben verdim. Ben Miko'ya verdim.
şeye bas demesi, reporta bas demesiydi.
Vermedin daha, vermedin, vermedin. Vermedin Tuğba abla, vermedin.
Çünkü
Verdim verdim.
Çabuk ver.
Mallar.
Şimdi verdin.
Verdim ki.
Mallar işte. Niye? Mal.
Siz biliyorsunuz kimin olduğunuzu.
Ben
Tuğba abla değil, gerçekten değil. Hallet demesi reporta bas demesiydi.
Bence Ebru ve Miko katil. Ebru ve Miko katil.
Yok, gerçekten değil.
Bence. <chuckles>
Aa,
Hayır, benim peşimde.
Ben olsam seni çoktan öldürmüştüm.
Sen şu an bilerek öldürmüyorsun.
Ben olsam çoktan öldürmüştüm.
Sen şu an bilerek öldürmüyorsun.
Niye bilerek öldürmeyeyim?
Tuğba abla, Tuğba abla,
Niye bilerek öldürmeyeyim?
Bilerek öldürmüyorsun.
ablama, Tuğba abla, ablama ver. Tamam mı?
Tamam.
Niye ablan adam mı öldürdü?
hayır ben değilim ama.
Ya, ay bak sen ve Ebru.
Ne alakası var?
Aa, biri kapıları kapattı.
Yani
Eyvah, çıkamıyorum.
Malovic.
Eyvah eyvah.
Ya biri sensin.
Hayır.
Biri Umut abi.
Sen ve Ebru.
Tuğba abla.
Biri Umut.
Tuğba abla.
Sen ve Ebru.
Biri Umut abi.
Ebru sensin katil sen.
Bence Burak.
Bence bırak.
Tuğba abla.
Hayır Ebru sensin
Ya
Bence
katil.
sabahtan Mikail'den sonra Ebru'ya buraya mı diyorsun?
Burak.
Bakın size şimdi
Ne?
Sabahtan ya bu Tuğba da hep bence yalnız senle
şey,
Hayır.
şeysiniz. Buraksınız. Niye bizi suçlayıp suçlayıp duruyorsun?
Miko ile Ebru.
Bence de. Tuğba
Miko ile
Niye bizi suçlayıp suçlayıp
abla o
Ebru. Bak
duruyorsun?
zaman ver bana göreceksin.
şu an siz birbirinizi
Ya bırak ya.
Değilim.
tutuyorsunuz ama. Birbirinizi koruyorsunuz.
Niye koruyalım ki?
Bunda bir yamukluk var
Çünkü
Burak
sanki.
yanımdaydı.
vote purple diyor.
Çünkü gerçekten
Yamukluk var burada.
Ahmet şu an sayıyor size.
yanımdaydı.
Sövüyor resmen size. İkinize.
Dur bu sefer Ebru'ya vereceğim. Geçen Miko'ya vermiştim.
Tuğba'la aptallık yapma, adam vote purple diyor, siz hepiniz aynı kişiye vermeniz lazım. Ne saçmalık bu?
Tamam, Purple'e verelim o zaman ya.
Tamam.
Hayır, değil çünkü yanımdaydı.
Ebru bak bak koruyorsun he, koruyorsun.
Hayır, çünkü yanımdaydı.
Abi bir dakika, bir dakika, tamam bir dakika.
Görmedim ki niye birinin günahını alayım?
Ya bir dakika, ben kime vereceğimi biliyorum. Ben verdim Umut'a.
Kime bana
Bence
Umut'a verdim.
vereceğim şimdi.
Hayır, Umut'a vereceğim.
ben bence Umut'a mı vereyim?
Ha, Umut'a vereceğim.
Bence Tuğba ablamla kardeşim Umut.
Verin. Verin.
Hayır.
Ama Umut'a vereceğim.
Oo, oo.
Ve
Oo.
Değildi. Arkadaşlar yanlış yaptınız.
Ben olsam çoktan atılmıştım.
Şimdi
Gitti.
şimdi ablama atın.
Gitti. Gitti. <chuckles>
Ablama atacağız. Ondan sonra
Ebru benden uzak dur.
Hayır.
Uzak dur, benden yaklaşma ona. <chuckles>
E siz bilirsiniz. Abi görmediğin zaman vote'ye basmayın. Niye vote'nin başında duruyorsunuz ki? Oyunun zevki çıkmıyor.
Hem suçlu hem de konuşuyor orada.
Oyunun içine sıçtınız ya. Oyunun üzerinde durmayın ya.
Bir de orada konuşuyor ya.
Ya öyle olur mu ya, hep oyunun başında duruyorsunuz?
Bir de konuşuyor orada. Ebru uzak dur, böyle git gelme yanına.
La Ebru olsa bak böyle çalıştırır mı?
Arkamdan gel.
Ebru bunu çalıştırmasını bilmiyor. Sadece adam öldürmesini biliyor.
Evet. Bir de Tuğba abla
Bu arada
orada
yanındaydım. Seni çoktan öldürürdüm.
ölü imposter da çalıştırabiliyor.
ölü impostor da
Onu herkes biliyor.
Zaten bilerek öldürmüyorsun.
yapabilir onu.
Ölüler konuşabiliyor mu ya?
Hayır ben
Ölüler
Ölüler konuşabiliyor ama ben kimin olduğunu demiyorum. Ben tek diyorum ölü imposter da çalıştırabiliyor.
aynen. Tam o anda ben de diyecektim. Hadi görevlerinizi yapın. Görün.
Bence düğmeye bas.
ya ben kapıdan ha
Aa, buralar kapanmış ya.
tarıyorum.
Oo, ne oldu? Beni mi öldürmek istiyorsun?
Ebru git buradan.
Hayır.
Ebru git bak.
Ya geçiyorum.
Tabancamı çıkaracağım. Yok ki.
Seni öldürmeyeceğim.
<chuckles>
Allah Allah.
Burada birisi ölmüş.
Aa, mavi ölü.
Ebru benim arkamda.
İşte.
Ebru git.
Oha! Oha, Tuğba adamı nasıl öldürdü lan? Tuğba adamı nasıl öldürdü?
Tuğba abla, ben oraya girmedim.
Oha!
Tuğba
Tamam.
Tuğba, Tuğba.
ablam ta karşıdan geldi.
Tuğba beyler beyler, Tuğba.
Abla, abla.
Tuğba'yı gördüm. Tuğba'yı gördüm. Tuğba, lan Tuğba'yı gördüm.
Ben değilim.
Ben ablama oy veriyorum.
Abi Tuğba'yı gördüm.
Ben orada ölü
Miko abi,
Ben değilim.
gördüm.
Miko abi,
Ben basacaktım.
Bir saniye.
Miko abi hani ölüler konuşmuyordu?
Hani ölüler?
Bir saniye.
Ama gördüm. Ama
Ölüler
Tuğba abla.
gördüm.
Ebru sensin.
Hani
Tuğba abla.
Sus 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 sensin.
susun.
<chuckles>
Susun.
Dürüstçe söyle. Kim ilk önce o
Susun.
Ben öyle.
odaya girdi?
Tuğba.
Ben mi ya da sen mi?
Allah'ım Ebru sana inanmıyorum. Dürüstçe söyleme diyorsun şu an bana. Sensin katil.
Tuğba abla sen girdin o odaya ilk önce.
Tuğba niye gülüyorsun? Sen değilsen madem.
Burak, Burak kime veriyorsun?
Bence de Tuğba ablam şu an çok şüpheli.
Ya çünkü yalan söylüyorsunuz. Yuh artık bu kadar olur mu?
Ben ölmüşüm. Sen bana nasıl vereceksin Burak?
Hayır, değilim ya. Nasıl öldüreceğim ben o adamı? Senin arkandaydım.
Burak yazmana gerek yok. Şu an tek siz versiniz.
Bir düşün. Nasıl öldüreyim onu?
Ebru sensin.
Bir dakika.
Hayır Ebru. Ebru <unintelligible> sensin.
Ey ey ey. 2 dakika beni dinleseniz be. Temin.
Ben Ebru'ya veriyorum abi.
Abi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ablama ver zaten çünkü Temin Ahmet'leydim. Ablamla Miko geldi. Yani onlardan yani ikisi impostor.
Ebru'ya verdim ben.
Ben de ablama verdim çünkü ben ikisini gördüm. Ben aptal değilim.
Biz
Ama
Burak, Burak ben senin aptal olmadığın için onun için güveniyorum sana.
seni aptal biliyorduk.
Biliyordum %100 sen doğru yapacağını.
<laughs>
ne oldu? Kazandık.
Bakın da baştan beri dediğim hep çıkıyor.
Eyvah.
En başta demedim mi Ebru ablam da Miko abi diye?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde buraya kadar da bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ücretsiz şekilde. Hoşça kalın.